Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci sınıflar için Amasya Ölçme Değerlendirmenin hazırlamış olduğu birinci ünite çalışma fasikülünün test sorularını çözeceğiz. Hadi başlayalım. kırkıncı soruda kalmıştık. Elif yeni aldığı bir bilgisayarı beş yüz elli T L'sini peşin ödeyip geriye kalan kısmını dokuz eşit taksitle ödeyecektir diyor. Her bir taksit iki yüz yirmi beş T L olduğuna göre bu bilgisayarın fiyatı kaç T L'dir? Yani arkadaşlar burada iki yüz yirmi beşi neyle çarpmam gerekiyor? dokuzla çarpmam gerekiyor. dokuz kere beş, e, kırk beş, elde var dört, iki kere dokuz, on sekiz, dört daha yirmi iki, elde var iki, iki kere dokuz, on sekiz, iki daha ne yapar? yirmi yapar. Bir de beş yüz elli T L neyi vardı arkadaşlar? Peşini vardı. beş yüz elliyi de bunun üstüne ekliyorum. E, beş, e, beş, iki daha yedi, beş, iki, iki bin beş yüz yetmiş beş arkadaşlar. Yani cevabımız D şıkkı. kırk birinci sorumuz. Bir kırtasiyeci toptancıdan almış olduğu yirmi üç düzine kalemi bin yüz dört T L ödemiştir. Kırtasiyeci diyor tüm kalemlerin her birinde üçer kalem olacak şekilde paketlere ayırmıştır. Her bir paketi on yedi T L'den satmıştır diyor. Buna göre diyor kırtasiyeci bu kalemlerin satışından toplam kaç T L kar elde etmiştir denilmiş. Şimdi düzine neydi arkadaşlar? on iki taneydi. on ikiyi ne yapmış? Üçerli gruplara ayırıyor. Yani kaç tane? dört tane grup oluşuyor. yirmi üç ile dördü çarparsam arkadaşlar dört kere üç on iki, iki kere dört sekiz, dokuz, doksan iki. doksan iki tane paket oluyor. Her bir paketi on yedi liradan satıyor. iki kere yedi on dört, yedi kere dokuz altmış üç, altmış dört, bir kere iki iki, bir kere dokuz dokuz. Toplayalım. dört, altı, on beş. bin beş yüz altmış dörtte sattı. Ee, bin yüz dörde de almıştı. Çıkartırsak dört yüz altmış T L kar yapmıştır diyoruz. Evet, kırk ikinci sorumuz. Bir bölme işleminde kalan on dört. Hemen çizelim arkadaşlar bölme çizgisini. Kalanı nereye yazıyorduk? Buraya. Kalan on dört. Bölen on dokuz. Burası on dokuz. Bölüm ise otuz altı. İse diyor. Buna göre diyor bölünen sayı aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapacağız? İkisini çarpacağız. Üstüne on dört ekleyeceğiz. otuz altı ile on dokuzu çarpalım. altı kere dokuz elli dört. Elde var beş. üç kere dokuz yirmi yedi. beş daha otuz iki. bir kere altı altı. bir kere üç üç. dört sekiz. altı yüz seksen dört. Buna kaç ekleyeceğim? on dört ekleyeceğim. dört dört daha sekiz. dokuz altı yüz doksan sekiz yapıyor. Evet. kırk üçüncü sorumuz.
Evet, Kayra oyuncak robot yapmak için bazı malzemeler alacaktır. İstediği malzemeleri A B C markalarına göre fiyatlarını aşağıda vermiştir. Diyor ki Kayra oyuncak robotunu en düşük maliyet, yani en ucuza arkadaşlar yapmak istiyor. Robotu yaparken farklı marka malzemeler de kullanabilir. Buna göre diyor robot için her bir malzemeden bir adet kullanarak toplam kaç T L harcama yapar? Hepsinden birer tane alacağız. Şimdi burada en ucuzu hangisi arkadaşlar? yüz elli. Hemen yazalım buraya. yüz elli. Burada en ucuzu hangisi? kırk beş. Burada on beş on beş ikisinden birini alabilir. kırk beş on beş tane yapar. altmış. Bunu da yazalım. Burada arkadaşlar en ucuzu yine altmış. Ve son olarak da üç yüz, iki yüz yetmiş beş, üç yüz yirmi beş. En ucuz hangisi? iki yüz yetmiş beş en uygunu diyelim. Ee, beş, altı, altı daha on iki, on yedi, yedi daha yirmi dört, elde var iki, dört, beş. beş yüz kırk beş T L'ye en uygun fiyata mal eder diyebiliriz. Evet, kırk dördüncü sorumuz. Bir depoda bulunan bin iki yüz yetmiş sekiz litrelik suyun tamamı eşit büyüklükte bidonlara tam dolduracak şekilde paylaştırılacaktır. Bir bidon on sekiz litre su alabildiğine göre bu iş için kaç adet bidona ihtiyaç vardır diyor. Yani bunu buna böl diyor arkadaşlar. bin iki yüz yetmiş sekizi kaça böleceğiz? Ee, on sekize böleceğiz. Kaç defa? yüz yirmi yedinin içinde on sekiz, yedi defa. yedi kere sekiz elli altı. yedi kere bir yedi, beş daha on iki. Çıkartırsak on sekiz, on sekizin içerisinde de bir kere on sekiz, on sekiz yapar. Kaç tane? yetmiş bir tane bidona ihtiyaç vardır diyoruz. kırk beşinci sorumuz olduğuna göre işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada üçgen nedir arkadaşlar? iki tane çarptığına göre üçgen ikidir. iki üssü üç artı on iki diyor. Sonra bölü kare demiş. Kareyi bulalım. üç tane aynı sayıyı çarpmış yüz yirmi beş olmuş. Kare kaçtır? beştir arkadaşlar. beş kere beş yirmi beş, beş kere yirmi beş yüz yirmi beş. ikinin küpü sekiz. on iki ile toplarsak yirmi. yirmiyi de beşe bölersek ne yapar? dört yapar diyoruz. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, kırk altıncı sorumuz. Arda bir kitabın yarısını günde on iki sayfa okuyarak altı günde bitirmiştir. Yani kitabın yarısı altı çarpı on iki ne yapar arkadaşlar? yetmiş iki sayfa yapar. Şimdi kitabın yarısı yetmiş iki, diğer yarısı da yetmiş iki. Geri, e, geri kalanını diyor. Geri kalan yani yetmiş iki sayfayı günde on sekiz sayfa okuyarak bunu kaça bölüyorum? on sekize bölüyorum. Bu kitap kaç günde bitmiştir? Ee, şimdi arkadaşlar yetmiş ikiyi on sekize bölersem dört kere sekiz otuz iki.
dört kere bir dört, üç daha yedi. dört gün e, ikinci yarıdan, altı günde birinci yarıdan toplam kaç günde bitmiştir? on günde bitmiştir. Peki kitap kaç sayfadır? yetmiş iki, yetmiş iki, yüz kırk dört sayfadır. Şimdi B şıkkında diyor ki Arda her gün on sekiz sayfa okusaydı. Kitap kaç sayfa? yüz kırk dört sayfa. yüz kırk dördü kaça bölüyorum? on sekize bölüyorum. Kaç defadır arkadaşlar? Ee, sekiz defa desek sekiz kere sekiz altmış dört, sekiz kere bir sekiz, altı daha on dört. sekiz günde bitirir diyoruz. Evet, diğer sorumuz Aylin ve Erdem'in paraları toplamı iki yüz elli liradır. Aylin'in parası Erdem'in parasının iki katından yetmiş lira fazladır. Buna göre de Aylin'in kaç lirası vardır? Şimdi arkadaşlar iki kat, şöyle bu kat sorularında iki kat var. Ee, bir kat da diğer arkadaşın olduğu için biz burada üç katı düşüneceğiz. Ters işlem yapacağız. yetmiş lira fazlaysa yetmişi çıkarıyoruz iki yüz elliden. iki yüz elliden yetmişi çıkartıyorum. ondan e, yedi çıksa üç, sekiz. yüz seksen kalıyor. yüz sekseni üçe bölüyorum. üçe böldüğüm zaman altmış. Şimdi burada çoğu öğrencinin yaptığı hata bunu kaça bölüyor? ikiye bölüyor iki kat diye. Ama birisi bir kat, diğeri onun iki katı olduğu için toplam üç kat yapar. Şimdi altmış lira arkadaşlar Erdem'in parası. Toplam iki yüz elli ise iki yüz elliden altmışı çıkartın. Ne yapar? yüz doksan yapar. Ya da altmışın iki katı arkadaşlar yüz yirmi yapar. yetmiş daha eklersem yüz doksan yapar. Evet. Yukarıda verilen çarpma ve bölme işlemlerinden hangilerinin sonucu doğru bulunmuştur? Bakalım. Birincisinde arkadaşlar yüzde çarpmış iki sıfır eklemiş. Doğru. İçerisinde bir olacak. B şıkkını eliyorum. iki kere bir iki, iki sıfır eklersem iki yüz yapar. İkincisi yanlış. İçerisinde iki olmayacak. Ee, yetmiş sekizi bin ile çarpmış. yetmiş sekiz bin doğru. üç sıfır eklemiş. Ee, yirmi dört bini yüze bölerken iki sıfır ile iki sıfır iki yüz kırk doğru yapmış. Burada da arkadaşlar üç sıfır silmemiz gerekiyor. bir, iki, üçüncüsüne virgül kaydırıyoruz. Bu da yanlış. bir, üç, dört doğru cevabımız Denizli. kırk dokuzuncu sorumuz Ramazan bayramında Ali'ye verilen harçlıklarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Dedesi yüz elli T L harçlık vermiştir. Babası dedesinin verdiğinden doksan T L eksik harçlık vermiştir. Şimdi yüz elli, yüz ellinin doksan eksiği nedir arkadaşlar? altmıştır. Annesi babasının verdiğinin yarısı kadar. Yani altmışın yarısı nedir? otuz. Diğer akrabalar dedesi, babası ve annesinin verdiği toplam harçlığın iki katı kadar. Toplayalım. yüz elli arkadaşlar altmış daha iki yüz on, iki yüz kırk iki katı ne yapar? dört yüz seksen.
Ramazan bayramında kaç T L harçlık toplamıştır? Arkadaşlar iki yüz kırk da burasıydı. Toplayalım. sekiz, dört daha on iki, yedi yüz yirmi T L harçlık toplamıştır diyoruz. Evet, ellinci sorumuz, doğal sayısını oluşturan rakamlardan hangisinin basamak değeri en büyüktür? Basamak değeri arkadaşlar basamakla çarpılıyordu. Yani burada en büyük on milyonlar basamağı yani ikidir arkadaşlar. ikinin basamak değeri en büyüktür. Sayı değeri deseydi dokuz diyecektik. Evet, diğer sorumuz elli birinci soru. Oğuzhan diyor bilgisayarında üslü ifadelerinin sonucunu gösteren bir oyun oynamaktadır. Bu oyun iki, ilk girilen sayı taban yani alt, ikinci girilen sayı üst olarak algılanıp üslü ifadenin sonucunu ekranda göstermektedir. Buna göre diyor seçeneklerden verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi burada arkadaşlar ilk girilen sayı iki, ikinci girilen sayı üç ise ifadenin sonucu yani iki üssü üç ne yapar? sekiz yapar. Doğru. İlk girilen sayı üç, ikinci girilen sayı iki ise üç üssü iki, üç kere üç dokuz. Doğru. İlk girilen sayı beş, ikinci sayı üç ise beş üssü üç ne yapar? yüz yirmi beş yapar. Peki kaç demiş? on beş demiş. Bu yanlış. İlk girilen sayı sekiz, ikinci girilen sayı iki ise sekiz üssü iki nedir arkadaşlar? altmış dörttür. Yani bu da doğru. Evet, elli ikinci sorumuz. üç arkadaş sınıfta bir oyun oynamaktadır. Bu oyunda Ali aklından bir sayı belirleyip Fatih'e söylüyor. Fatih bu sayının küpünü alıp sonucu Ayşe'ye söylüyor. Neyse, Ali'nin ilk belirlediği sayı dört olduğuna göre hemen şuradan girelim. dörtmüş. Fatih bu sayının küpünü alıyor. dört çarpı dördün küpü nedir arkadaşlar? altmış dörttür. Ayşe Fatih'in söylediği sayının yarısını alıp sonucu Ali'ye söylüyor. Yani altmış dördün yarısı otuz iki arkadaşlar. Ee, Ali ilk belirlediği sayı ile Ayşe'nin söylediği sayıyı toplayıp sonucu tahtaya yazıyor. otuz iki ile dördü toplarsam otuz altıdır. Ali'nin ilk belirlediği sayı dört olduğuna göre tahtaya yazdığı sayı kaçtır? otuz altıdır diyoruz. Evet. elli üçüncü sorumuz. Aşağıdaki bilgisayar programına bir rakam girildiğinde rakamın tek ya da çift olma durumuna göre uygun olan kutu seçilir. Sonraki işlem adımında kutuda bulunan soru çözülür ve ekrana yazılır demiş. Şimdi sayıyı gir diyor. Diyor ki Ayşe sekiz sayısını, Fatma ise beş sayısını bilgisayar programına giriyor. Buna göre diyor Ayşe ve Fatma'nın ekranda yazdıkları sayıların toplamı kaçtır? Şimdi Ayşe sekiz giriyor. sekiz nedir arkadaşlar? Çift sayıdır. Yani şuradan gideceğiz. Fatma beş giriyor. beş nedir? Tektir. sekizin karesini alıyor. sekizin karesi sekiz kere sekiz altmış dört. Ee, Küpünü al diyor. beşin küpü beş çarpı beş çarpı beş yüz yirmi beş. Bunları topla diyor. beş, dört daha dokuz, sekiz, bir, yüz seksen dokuz. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, elli dördüncü sorumuz. Diyor ki okunuşu iki yüz elli iki milyon yirmi iki bin iki olan sayının, hemen yazalım. iki yüz elli iki milyon elli, iki yüz elli iki milyon yirmi iki bin, yirmi iki binde ne yapacağım? sıfır yirmi iki yazacağım arkadaşlar. yirmi iki bin iki sıfır sıfır iki. Basamaklarındaki rakamlardan kaç tanesinin sayı değeri ikidir? bir, iki, üç, dört, beş tanesinin arkadaşlar. Basamak değeri deseydi sadece bir tanesinin diyecektim. Ee, sayı değeri dediği için beş tanesinin değeri ikidir. elli beşinci sorumuz. Okunuşu üç yüz altı milyon üç yüz altı milyon yüz altmış üç bin yüz altmış üç bin e, altı yüz otuz iki altı yüz otuz iki. Evet. Bir daha bakalım. üç yüz altı milyon üç yüz altı milyon yüz altmış üç bin altı yüz otuz iki olan sayının binler bölüğündeki rakamların toplamı. Birler, binler, milyonlar. yüz altmış üçün toplamını soruyor. altı üç daha dokuz bir daha on yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci sınıflar için Amasya Ölçmen'in hazırlamış olduğu test sorularını çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.